HATAY'DA Antakya Ticaret ve Sanayi Odası ile Hatay Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği İşbirliği'nde düzenlenen AHİLİK Kültürü Haftası etkinliğinde kentteki hoşgörü ortamının ilelebet süreceği mesajı verildi. Antakya Küçük Sanayi Sitesi toplantı salonunda düzenlenen etkinlikte konuşan Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Anadolu topraklarının büyük bir kısmında ahilik geleneğinden kalan derin bir geleneğin hala varlığını sürdürdüğünü söyledi. Kardeşlik ve hoşgörünün milleti ayakta tutan çok önemli dinamikler olduğunu belirten Vali Lekesiz, ahilik geleneğinin hem insan hem de toplum hayatını düzenleyen çok eski ve çok değerli dayanaklar sunduğunu ifade etti. Ahiliğin günümüzde temsilcilerinin esnaf ve sanatkarlar olduğunu ve toplumun şekillenmesine çok önemli rol oynadığını vurgulayan Lekesiz, meslek ve sivil toplum kuruluşlarının varlığının toplumda renkliliğin, kalkınmışlığın ve gelişmişliğin göstergesi olduğunu söyledi. Lekesiz son dönemde Suriye olaylarının kente yansıtılması çalışmalarının da kendilerini çok üzdüğünü belirterek herkesin hayatında iyiye ve güzele yönelmesi ve tüm insanlara hoşgörü ve sevgiyle yaklaşmasını bilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi. ATSO Başkanı Hikmet Çinçin ise bu yıl AHİLİK Haftası kutlamalarında kentin önemli bir dinamiği olan hoşgörü kavramını işleyeceklerini, yüzyıllardır Hatay halkını bu kavram etrafında barış içinde yaşadığını ve yaşamaya devam edeceğini belirtti. Yüzyıllardır Hatay topraklarında tüm insanların birlikte ve dostça yaşadığının da altını çizen Çinçin, hiçbir şeyin bu birlikteliği bozmaya gücünün yetmeyeceğini söyledi. HESOB Başkanı Abdülkadir Teksöz de komşu ülke Suriye'de bir yangın varken HATAY'DA ticaretten bahsetmenin ahilik geleneğine uymadığını, son dönemde kenti karıştırmak isteyen şer odaklarının amaçlarına ulaşamayacaklarını dile getirdi. Halkı barış ve sükunete davet ettiklerini de belirten Teksöz, basında çıkan olumsuz haberlerin kent ekonomisini kötü etkilediğini, bu konuda herkesin daha dikkatli olması gerektiğini ifade etti. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin, Antakya Belediyesi Başkan Vekili Serdar Güven ile oda başkanları ve esnafların da katıldığı etkinlikte açılış konuşmalarının ardından yılın ahisi seçilen Mehmet Gürbüz ile en olgun, en genç örnek kadın esnaf ve sanatkarlar yanı sıra unutulmaya yüz tutmuş meslek olan buğday sapı işlemeciliği yapan Niyazi Fatma Köseoğlu çiftine ahilik kaftanı giydirildi ve ödülleri takdim edildi.